Konuşacağız, değerlendireceğiz. Rehberlik uzmanı Begüm Özakdağ yayın konuğumuz. Begüm Hocam hoş geldiniz yayınımıza, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler.
Şimdi hocam LGS yerleştirme sonuçları açıklandı. Öncelikle öğrencilerimiz için hayırlı olsun dileklerimizi iletelim biz de. Şimdi bazı oranlar var. Sınavlı okullarda doluluk oranı %97,42. Öğrencilerin %96,21'i de ilk tercihlerine yerleşmiş durumda. Şimdi bu verilere baktığımız zaman öğrenciler çoğunlukla hedefine ulaştı diyebilir miyiz? Bununla başlayalım, ardından detaylandıracağız.
Yani hedefine ulaştı diyebiliriz ama öğrenciler tabii ki hedefinin hep üstündeki okulları da arzuladığı için nakil döneminde de yine aynı başvuru sayısına ya da yakın başvuru sayısına ulaşacağız diye düşünüyorum. Çünkü şu an evet sonuçlar açıklandı, öğrenciler yerleşti bir yere ama yerleştiği halde memnun olmayıp kendi tekrar nakil döneminde şansını denemek isteyen öğrenciler de olacaktır.
Şimdi o zaman nakil dönemiyle devam edelim. Çünkü bununla ilgili hep bir kafa karışıklığı oluşur hepimizde. Hem velilerde hem öğrencilerde. Şimdi nakil işlemleri iki dönem halinde gerçekleşeceğini biliyoruz ve ilk nakil tercihleri de 22-25 Temmuz'da yapılacakmış. Şimdi nakil süreci nasıl işleyecek peki? Öğrenciler nasıl bir yol izlemeli? Bunun ayrı bir işlemi var mı?
Bugün itibariyle birinci nakil dönemi başladı. Şu an e-okul sisteminin ana sayfasında sınav ve nakil işlemleri bölümünde hem seçecekleri okulların son giren öğrenci puanlarını görebiliyorlar hem de nakil başvurularını oradan yapabiliyorlar. Fakat yine ilk tercihlerde olduğu gibi nakil başvurularını yaptıktan sonra herhangi bir ortaokula gidip ortaokul müdürlüğünden tekrar işlemlerini onaylatmaları gerekiyor. Bu nakilleri nasıl yapacaklar? Biz genelde ilk tercihlerde hep dedik ki yüzdelik dilimleri baz alın. Geçen seneki yüzdelik dilimlere göre bir tercih sıralaması yapın. Fakat şimdi nakillerde şöyle bir durum var. E-okul üzerinde Milli Eğitim Bakanlığı bize bütün okulların son giren öğrenci puanının yayınlandığı bir liste sistemde yayınladı.
Evet.
Öğrenciler nakil döneminde kendi aldıkları LGS puanına göre okulların puanlarını karşılaştırarak sadece 3 okul tercihinde bulunabilecekler. Sınavla alan 3 okul yerel yerleştirme tercih edeceklerse de yine oradan da 3 okul yazabilecekler.
Şimdi tabii ki bu nakil sürecini gerçekleştirdiler. Ardından tabii ki açıklanacak. Orada da tabii ki tercihlerine uygun olsa dahi gerçekleşmediği durumlarda ne yapacaklar?
Şimdi öğrenciler herhangi bir okul eğer bu sene, yani bugün baktıkları sistemde şu an bir okula yerleştilerse o okul nakil döneminde herhangi bir okula yerleşemezlerse şu anki okulu sabit bir şekilde yerleşmiş sayılacaklar. Ama nakil döneminde eğer Yeni bir okula başvurusu yapılmış olursa öğrencinin bir önceki hakkını kaybetmiş olacak.
Evet.
Bir de bugün yayınlanan listelerde kontenjanlar da var aynı şekilde. Tercih listelerinde puanın yanında bir de okul kontenjan, yani kaç öğrenci alabileceği ya da kaç kişilik boş kaldığı yazıyor. Genelde oradaki kontenjanlar şu an hep sıfır. Çünkü şu an özellikle iyi liseler full kapasiteyle kapattı. Fakat özel okula kayan öğrenciler olabilir ya da nakil döneminde herkes bir üst okulu denediği için orada kaymalar olabilir.
Evet. Hı hı.
O yüzden o sıfır kontenjanı görseler bile okulda yer yokmuş yazmayalım gibi bir algıya kapılmasınlar. O okulları da listelerine yazabilirler. Nakil döneminde herhangi bir okula yerleşirse eğer bir önceki okuldaki hakkını kaybetmiş, en son çıkan nakil döneminde yerleştiği okula otomatik olarak kaydı yapılmış oluyor öğrencinin.
Evet. Şimdi lise sayıları artarken kontenjan sayısında da azalma olduğunu görüyoruz hocam. Şimdi bunun sebebi neydi? Kontenjan sayısındaki düşüşün sebebi neydi? Şimdi çünkü biz üniversite döneminde de bu sorunla karşılaşmıştık. Lise öğrencilerini neler bekliyor?
Şimdi bu sene ilk defa sınav biliyorsunuz ki isteğe bağlı yapıldı. Yani zorunlu değildi aslında ve bütün öğrencilerin kendi isteğine bağlı başvurusu yapıldı. Dolayısıyla bu sınavla alan okullarda kontenjanın azalması da buna aslında eşdeğer oldu. Sınava giren öğrencilerde de geçen senelere oranla birazcık azalma var. Burada amaç biraz daha mahalli okullardaki yerleştirmeleri, özellikle işte bu yoldaki kaybı, ulaşımdaki sıkıntıları belki biraz daha en aza indirmek için mahalli yerleştirmelere ağırlık vermeleri adına ya da tercih etmeleri adına bu şekilde bir düzene girilmiş olabilir.
Hı hı.
Bu sebeple olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi bir yandan da kontenjandaki düşüşün yerleştirmeye etkisi ne kadar olacak hocam? Ayrıca şunu da merak ediyorum. Şimdi depremzede öğrenciler için alternatifler var mı? Ek kontenjandan yararlanabilecekler mi? Kontenjan sayısı depremzede öğrencilere yönelik farklı bir aralık belirliyor mu?
Yani evet, o öğrenciler arasında bir sıralama yapıldığı için daha farklıydı onların yerleştirmeleri. Biraz daha avantajlılardı bu konuda.
Hı hı.
Ama şu an nakillerde artık şu an hepsi eşit durumda.
Evet. Şimdi son olarak yerleşemeyen öğrenciler ne yapacak? Evet, düz liselerimiz var, meslek liselerimiz var vesaire. Fakat işte sonuçlara göre kontenjan nedeniyle de yerleşemedi bu öğrenciler. Tercihlerine nasıl yansıyacaklar? Mutlu olabilecekler mi aslında? En önemli nokta o. Çünkü hepimiz için oldukça önemlidir. Önce okul hayatımız, ardından da iş hayatımız, mutlu olduğumuz yerde olmak isteriz her zaman.
Evet, yani şöyle, yerleşemeyen öğrenciler için doğru tercih yapmaları çok önemli. Özellikle eğer bir sınav puanıyla yerleşeceklerse puan dilimine yakın puanları yazmaları gerekir ki bir okula yerleşsinler. Hani ben bu okulu istiyorum ama bu okul benim çok puan üstümde ama ben bunu istiyorum, sadece bunu yazacağım derlerse evet, yerleşme oranı muhtemelen genelde yine bu nakil sonuçlarında da olumsuz olarak çıkabilir.
Hı hı.
Fakat Puan dilimine yakın ya da puan diliminin biraz daha altında yerleşemeyen öğrenciler için özellikle söylüyorum. O okulları tercih ederlerse en azından bir okula girdiklerinde bir sonraki nakilde tekrar bir üst okulu denemek için şansları olabilir. Daha en azından psikolojik anlamda da kendilerini daha rahat hissederler. Ya da sınav puanıyla yerleşmeyecek öğrenci için eğer yerel tercihlerde başvuracaklarsa OBP puanı önemli. Ortaokul başarı puanı. Yine kendi adresine dayalı tercih edeceği okullardaki OBP puanlarını araştırarak hangi okul ona uygun ya da hangi okula puan olarak yerleşebilir, onu bakıp ona göre tercih yapmaları çok daha kıymetli.
Evet.
Eminim bu yerleşemeyen öğrencilerde yanlış tercih sebebiyle de yerleşemeyen çok öğrenci olmuştur. O yüzden onları tekrar kontrol edip e-okul sisteminde sayfasında hepsi var. Alt kısımda sınav ve nakil işlemleri yazıyor. Orada hem puanlara bakabilirler hem de işlemlerini oradan gerçekleştirebilirler. Doğru tercih diyoruz o yüzden açıkta kalmamaları adına puanlarına uygun tercihler yapmaları önemli.
Evet. Kesinlikle tüm öğrencilerimize hayırlı olsun dileklerimizi bir kez daha iletelim. Katılımınız için de çok teşekkür ederim Begüm Hoca.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Rehberlik uzmanı Begüm Özakdağ yayın konuğu.